Yapay zeka emekleme döneminden yürüme dönemine geçti. X'in sohbet botu Grok herkesin kullanımına açıldı. Dahası görsel oluşturma modeli de herkesin kullanımına açıldı. Şu anda sınırlamalar var. Yanlış hatırlamıyorsam iki saatte bir üç görsel falan üretebiliyorsunuz. Ama görseller süper, dehşet ötesi görsel üretiyor. Etik değer <laughs> Etik bağlamda bir şey bulamazsınız bu araçta. Çünkü bütün ünlülerin, bütün ünlülerin görüntüsünü oluşturuyor. Sizi reddetmiyor. Şimdi bu aracı kullanmak için tek şart X hesabınız olması. Yani eski adıyla Twitter hesabınızın olması. Giriş yaptıktan sonra ya da bir hesap oluşturup giriş yaptıktan sonra, oluşturup giriş yaptıktan sonra sol kısımdan Grok seçeneğini göreceksiniz zaten. Buna tıkladıktan sonra sohbet botunun olduğu sayfaya yönlendireceksiniz. Mobilde de sola kaydırırsanız aracı görebilirsiniz. Üzerine tıkladıktan sonra, dokunduktan sonra olduğu sayfaya yönlendireceksiniz. Daha sonra ne çizdirmek istiyorsanız onu yazacaksınız. Çiz yazacaksınız. Türkçe komut kabul ediyor. Örnek olarak Joker'le Batman'in ringde karşı karşıya geldiği ve Harley Quinn'in de pompon kızı olarak ring dışından Joker'i desteklediği bir resim çizmesini istiyorum. Çizemedi. Telif hakkıyla alakalı olabilir diye düşünüyorum. Bir, bir de Harley Quinn'i kaldıralım. Aynen, bunu da çizemedi. Telif hakkıyla alakalı muhtemelen. Şimdi bir de Elon Musk'la Arda Güler'in selfie çektiği bir resim çizmesini isteyelim. Aynen, bunu sorunsuz bir şekilde oluşturdu. Sanırım telif hakkıyla ilgili bir sorun var. Arda Güler pek Arda Güler'e <laughs> benzemiyor ama biraz anımsatıyor sadece. Elon Musk da bilemedim yani. Çok daha gerçekçi değil mi acaba bu araç? Bir deneyin, siz de deneyin bakalım.